Selam hanımlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Size hem bunu öğreteceğim. Daha önce bunları göstermiştim. Bunları mesela 10 yapraklı yapmak için şu kenar ilmekleri 20'ye artırarak getiriyoruz. 10 yapraklı yapıyoruz mesela. Bir de böyle çok güzel bir tığ işi var. Böyle ters yapılıyor. Onu göstereceğim. Bu da yapacağımız her neyse bluzlerde çok güzel yakışıyor her yere. Şimdi önce size bir dantel anglez göstermek istiyorum. Biliyorsunuz dantel anglez en basitini hep gösteriyorum. Bir de üç kenarlı olanı da göstermiştim size. Şimdi bu da daha böyle biraz geniş, biraz karışık gibi duruyor ama değil. Bakayım, yani telefonumda çok flulaşıyor bazen. Bazen çok iyi. 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. Ortaya batıyoruz. Sonra en baştaki zincire de bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi kurduk, bir şekil aldı. Şimdi gördüğümüz gibi şurada iki tane zincir görünüyor. Biz hep bu ikinciye batacağız. Motif boyunca hep bu ikinciye girip bir sık iğne yapacağız. Bunu hiç kaçırmayalım. Sonra şurada böyle bir dirsek gibi buna girdik. Şuradaki dirseğe gireceğiz. İlk başlangıç biraz zorluyor ama sonra model kuruldu mu? Bakın yine 1 2. Biz ne yapacağız? Hep bu ikinciye bir sık iğne yapacağız. Şimdi Burada artık ipler, batacağımız ipler iki tane olmalı. Şimdi bu ilki biraz zor ama yakaladım onu. Bakın. Buna da bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar şekil bu. 1, 2. Biz ne yapıyoruz? İkinciye hemen takıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Bakın şurada iki tane, ben bunlara tavşan dişi diyorum. İki tane böyle görünüyor. Ama böyle iki taneyi alın. Yani böyle yanında yöresindeki ip de gelmesin. Çünkü o zaman yani istediğimiz formda çıkmaz. Bu en sonda bu iki ipi almak hakikaten görmek biraz zor. Bakın şimdi şeklimiz bu. Biz nereye batacağız? Şuraya. Şurada böyle bir dal görünüyor, tamam mı? Bunu alıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Sonra ne görünüyor? Bakın 1, 2. İşte bunların ikisini de aldık mı? O zaman motifimiz oluşmuş oluyor. Yaptık. Bakın hemen zaten belli. 1, 2. Şuraya kadar geldikten sonra zaten artık yanlış yapmanız mümkün değil. Ama yaptığınız olmadı, hemen sökün, tekrar yapın. Bakın şu ikincisi biraz tırnağınızla filan halledin. Bakın şöyle bir, iki tane şöyle yan yana zincirimiz var. Bak ortaya giriyorum. Hemen çok az bir çevirdik mi? Bakın şöyle iki tane nasıl görünüyor orada? Bunları alacağız arkadaşlar. Bakın 1, 2. Biz nereye gireceğiz? Hemen buraya. Böyle aklınız karışmasın. Gayet de kolay. Sadece dikkat istiyor. Bakın.
Girce, yani iki tane diyorum ya tavşan dişi işte burada. Bakın hemen yanında böyle duruyor. Benim tabii köpeğim var. Köpeğim de biraz yaşlı. Böyle hıçkırığı falan tutuyor. Arada bir öksürüyor falan. 15 yaşında oldu. Küçük kaniş teriyerlerden. İsmi Fıstık. Bir de bir kedim var. Hani çoğu bana soruyor kedi köpek bir evde nasıl duruyor diye. <laughs> Gayet iyiler. Hiç birbirlerinin alanına girmiyorlar. Benim kedim biraz yaramaz. Benle oynuyor, benden hırsını alamazsa gidiyor fıstığı ısırıyor. Kedimin ismi de Zilli. Güzel bir <laughs> ambiyans oluyor evde. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bakın. Nereye giriyoruz? Buraya. Zaten hemen belli. Bakın görünüyor. İki tane ip buradan. Hiç böyle döndürmeyin. O zaman göremezsiniz. Şöyle çok az az böyle döndürdüğünüzde zaten bu batacağınız yer hemen görünüyor. Bunu atlamadığınız sürece, yani yanlış yerlere batmadığınız sürece motifiniz hiç yanlış olmaz. Bakın ilkini aldım. İkincisini de aldım. Dönmüyorum bakın hiç. Bir, tekrar göstereceğim. 1, 2. Şu böyle gizlenmiş gibi duruyor orada ama hemen takın tığınıza, bu kadar. Batacağınız yerleri ezberledikten sonra dediğim gibi hiç yanlış. Bakın şimdi mesela buraya değil tek tek ipi alacağız. Bir de yanındaki o tek ipi alacağız. O ben şu anda kameraya baktığım için böyle, yani kamerayla yaptığım için böyle zor oluyor. Yoksa kendiniz yaptığınızda artık bunun bir zorluğu kesinlikle kalmıyor.
Bakın. İlki bu. İkincisi de bu. Şöyle çekin. Aldığınıza emin olun. Yine iyice görün. Bakın ortadakine batıyoruz. Ve şurada bakın iki tane, bu iki taneye giriyoruz. Tığımızla bir sık iğne de buraya yapıyoruz. Yine hemen çıktı. Buraya batıyoruz. Bakın 1, 2. Ben tabii videolarımı çok erken saatte çekiyorum. Ama artık havalar karardı. Yani güneş hemen doğmadığı için bir iki saat rötar olur. Şimdi bir daha şöyle zoomlasın. Bakın. Hemen buradaki zincire girip bir sık iğne ve şu ikisini alıyoruz. Şu ikinciye çok dikkatli batın. Çünkü böyle zincir şu alta şunu almayalım, yani şuradaki görüneni. Şunu anlatacağım bir dakika. Yani şimdi bunun ikisine batarken bu da gelebilir tığınıza. Buna dikkat edin. Şimdi bir daha yapayım. Modeli göstereceğim. Gördüğünüz gibi şunu almıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Pardon, pardon. Şöyle ortadakine batıyoruz. Evet. Bakın. Bir de bu yanındakine giriyoruz.
Bunu böyle uzattım ama aslında çok basit ama anlamanız için hadi belki şurada daha iyi anlarsınız diye uzatıyorum. Bakın iki tane gördünüz mü? Bunların ikisini alacağız. Önce birini, sonra ikincisini alıyoruz. Şimdi ben biraz bakın model bu. Daha böyle yatsı, böyle daha ince, diğerleri daha böyle tombik, hatta üçlü olan daha boyutlu. Bu da böyle bir şey. Bu da çok güzel. Şimdi ben biraz daha uzatayım. Sonra buralara tomurcuklar yapacağız. Onları göstereceğim. Evet, ben böyle biraz uzattım. Şimdi göstereceğim fıstıkların nasıl yapıldığını. Şimdi ilk zincire giriyoruz. 7 kere burayı dolduracağız. 2, 3, 4, 5, 5, 6 ve 7. Şöyle hepsinden geçiriyoruz ve bir zincirle de bağlıyoruz. Ve hemen dibine bir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bir yanındakine daha bir kaydırma daha yapıyoruz. Ve onun yanındakine yine 7 kere doluyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle bir zincirle bağlayıp hemen dibine bir kaydırmayla fıstığımızı sabitliyoruz. Hemen bir yanına daha girip bir kaydırma daha yapıyoruz. Görüntümüz bu, yüzü bu. Yani şöyle oluyor. Şöyle yapayım da anlayın.
Böyle örnek veriyorum. Böyle kol ağzına gelecek örnek. Şöyle yapalım. Ters. Tabii daha biraz daha uzatacağım. Şimdilik böyle yapıyorum. Örnek veriyorum. Nereye koymak isterseniz tabii. Yine kaydırma yaptık. Şimdi hemen bir yanına gene giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ve 7. Belki siz 6, yani ipinize göre de 6 size normal gelebilir. Ben 7 yaptım. Daha kalın ipse belki 5 olur. Veya siz öyle isterseniz fazla kalın istemeyebilirsiniz bu fıstığı. Bir yanına daha girip böyle bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi bugünlük videolarımız böyle iki kısa ama çok güzel iki motif size öğretmek istedim. Bu böyle devam edecek. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Şöyle yakından iyice göstereyim. Yakınlaşmıyor ki. Anglez'e de bakın ne kadar güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar diğer şunu size öğretmek istiyorum. <laughs> Elim çarptı. İpi düşürdüm. Şimdi ben bunu içine 60 doldurdum. Şu da içinin ipiydi. Saklıyoruz ama saklanmamış. Oradan çıkmış. Şimdi bunu yaptık ve her bir göze bir sık iğne yapacağız. 4 kere de bir artıracağız. Şu 1, 2, 3, 4, şurada bir artış yapalım. Bunda sayının 20-25 olması önemli değil. Yine 4 kere de artıracağız ya. 1, 2, 3, 4. Burada da artırıyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, bir daha artırıyoruz. 1, 2, 3, 4, bir daha artırıyoruz. İşte kedi olunca evde ipime şimdi yanaşıyor. Evet, artırmıştık. Bu son iki taneyi de şöyle yapalım. Kaç tane var? Evet, şuraya da girip bir kaydırmayla motifimizin zeminini oluşturmuş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz gibi bu çıtırıklı yerleri yapacağız. O yüzden işimizi döndürüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle yapayım da şöyle görüyorsunuz. Yani tek dalına girmeyeceğiz. Hepsinin ikisini alacağız. Buralara gireceğiz. Böyle tek almayacağız. Ona dikkat edelim. Şu gördüğümüz yerlere batacağız. İlkine giriyorum. Şimdi ters gidiyoruz bakın. Aldık.
Gördünüz. Biraz hafif uzatabiliriz. Hatta şöyle alabiliriz daha rahat. Yani şöyle alalım. Gördünüz. Batacağımız yer belli. Bakın. Biraz uzatıyorum ilmeği. Bakın yerimiz hemen görünüyor. Çekiyoruz. Bir sık iğne ile bağlıyoruz. Bakın. Kolay. Galiba bir dalını aldım. İkisine batmamız lazım. Evet, şimdi oldu. Şöyle ayıralım. Görünüyor zaten hemen şurada. Hop. Şurası. Bakın. Böyle teknikleri Öğrenmek o kadar güzel ki her yerde uygulayabiliyorsunuz. Bu ters gitme şişte de oluyor bu. O da çok şık duruyor. Kenarları böyle bir yelek yapmıştım. Kenarlarını böyle yapmıştım. Çok bebek yelekleri falan ördüm ben. İkiz torunlarım var, onlara ördüm. O zaman video çekmiyordum. <laughs> Çekseydim ikizler, bir düşünün. Her şeyden ikişer yapıyorsun. Müthiş olurdu. Benim kanalım o zaman bayağı iyiydi. Ama her şeyde bir hayır vardır. Demek ki yeri zamanı şimdiymiş. Çok istediler bir kanal aç. Bu kadar. Çünkü Instagram sayfama girip bakarsanız hobi olarak yaptığım şeyler tabii onlar ama güzel işler yaptım. Evet, sona geldik. Sonunda da şu iki batalım buna. Bir de şuraya çıkalım. Evet. Motifimiz bu. Hatta şöyle hemen keselim. Ve bunu saklayacağız biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, olay bu. Gördüğünüz gibi çok hoş bir şekil oluyor, bir motif oluyor. Bunları da istediğiniz yerlere serpiştirip kullanabiliyorsunuz. Hanımlar, bugünlük bu kadar. Umarım değişik bir video oldu. Tabii ben size küçük küçük şeyler öğreteceğim zaman böyle iki tane yapmayı düşünüyorum. Ama dantel anglezleri 3 taneyi, yani 3 dantel anglez motifini ayrı bir videoda da yine göstermek istiyorum daha iyi bir çekimle. Umarım faydalı olmuştur. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Ama önce kanalıma abone olup beğenirseniz, önerirseniz de çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.